Merhaba dostlar, KriptoLoseidon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kripto dünyasındaki en güncel gelişmeleri, airdropları ve kazanç fırsatlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü videoda sizlere Pi Coin'i OKX TR'ye nasıl yatırabileceğinizi, alım satım işlemlerinin nasıl yapıldığını ve en önemlisi Pi Coin Türk Lirası paritesinin OKX TR'de artık aktif olduğunu anlatacağım. OKX borsası arkadaşlar, OKX Global'in Türkiye ayağında Türkiye'de en çok kullanılan borsalardan biri ve OKX TR'de hesap açmak çok basit. tr.okx.com üzerinden ya da mobil uygulamadan okx tr hesabını açabiliyorsunuz. Ve hesabınızı kullanabilmek için de arkadaşlar kimlik doğrulaması alanından KYC işlemlerimizi tamamlamamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak OKX TR'ye Pi Coin nasıl yatırılır? Arkadaşlar borsaların her zaman aynı şekilde işlediğini biliyoruz. Varlıklar alanına yatır sekmesine geldiğimizde biz buraya TL, dolar, bitcoin ya da farklı paritelerde yatırımlar sağlayabiliyoruz. Pi Network üzerine geldiğimizde ağ zaten Pi Network, kendi network, kendi ağı arkadaşlar. Bu adresi kopyalayıp herhangi bir borsadan veya soğuk cüzdanlarımızdan biz buraya Pi Coin'i çekip okx tr borsasına yatırabiliyoruz. Ve bu işlemler genellikle arkadaşlar birkaç dakika içerisinde tamamlanıyor. Peki Pi Coin al sat işlemi nasıl yapılır? Arkadaşlar Pi Coin üzerinden gösteriyorum aslında borsa kullanımını. Diğer paritelerde de aynı şekilde işliyor. Bilginiz olsun. Al sat işlemine tıkladığımızda Pi alanından USDT'ye geldiğimizde elimizdeki USDT'lerle piyasa emrinden veya limit emrinden bunların farkını daha önceki videolarımızdan bahsetmiştik. Piyasa anlık alır, fee ücreti yüksektir, limiti bekler ve fee ücreti biraz daha düşüktür. Elimizdeki bakiyeyi seçip Pi al dediğimizde arkadaşlar dilediğimiz şekilde dilediğimiz miktarda Pi Coin alım satımı yapabiliyoruz. Arayüz oldukça kullanıcı dostu. Mobil uygulamada da aynı şekilde özellikle yeni başlayanlar için de ideal. Ve en önemlisi arkadaşlar Pi Coin üzerinde TRY ile al sat işlemi açıldı. Yani elimizdeki Türk lirasıyla USD'ye çevirmeden direkt Pi alabiliyoruz. Aynı şekilde al sat alanına geldiğimizde tekrardan buraya Pi yazıyoruz ve dolar üzerinden alım yapabildiğimiz gibi Pi Coin'i TR üzerinden de alım yapabiliyoruz. Hemen bunu gösterelim. Ben piyasa emrinden elimdeki bakiye ile %50'sini 609 TL'yi Pi al demek istiyorum ve emir başarıyla verildi. Hemen varlıklarıma gittikten sonra kontrolümü sağlıyorum.
Bakın arkadaşlar, 43 adet Pi hesabıma yansımış oldu. Bu hem alım satımı kolaylaştırıyor hem de ekstra dönüşüm derdini ortadan kaldırıyor. Yani USD'ye çevirmemiz gerekmiyor. OKX TR Türk kullanıcılar için böyle bir yeniliği hayata geçirerek büyük bir adım atmış oldu aslında. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz rehber içeriklerin devamı için desteğiniz benim için çok önemli. Ayrıca kanalımız KriptoLoseidon Telegram kanalında airdropları takip edebilirsiniz ve haftalık olarak 40 dolar ödül dağıtıyoruz. Katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Abone olmayı ve zile dokunmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.